Merhabalar. Canlı yayınıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü canlı yayınımda sizlere yepyeni battaniye modellerini göstereceğim. Şu an canlı yayına biraz da erken başlamış oldum. Aslında hazırlığımı tam yapmamıştım ama olsun, sizlere bütün yeni ürünlerimi göstereceğim. Sürekli beklediğiniz fıstık yeşili battaniye takımını, ayıcıklıyı, tavşanlıyı, popcornları, baklava dilimlerini, kahveleri hepsini size göstereyim. Yepyeni bebek battaniye modellerini görmek istiyorsanız, sipariş etmek istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Ben Melek, İstanbul'un Ceyizi farkıyla sizlere çok güzel ürünler hazırlıyorum. Şöyle telefon numaramı da göstereyim. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bana yazabilirsiniz. Şu an görmek istediğiniz rengi bana sorabilirsiniz. Şimdi hepsini size tek tek açayım, içini göstereyim. Buradaki ürünler beş ya da altı parçadan oluşmaktadır. Her birinin bir hırkası var. Bakın şu şekilde bir tanesinden yavaşça göstermeye başlayayım. Bu şekilde yakalı, çok şık hırkalarımız var. Yeleklerimiz var, atkısı var, patiği var. Size ben hepsini, aa, şu yepyeni modelimi de size göstereyim. Şimdi bunları geri alayım. Bir saniye. Şimdi onları geri alıp size hepsini tek tek göstereceğim. Şu şekilde birkaç tanesini. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler için bir daha hoş geldiniz diyorum. Şimdi size bu ürünleri geri alıp size tek tek yeni battaniye modellerimi şöyle hızlıca da size göstermiş oluyorum. Şöyle açıklardan başlayarak ve yeni takımımı da size göstererek başlayacağım. O kadar güzel takımlarımız var ki inanılmaz. Bakın sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabilirsiniz. Dünyanın her yerine kargomuz var. Biliyorsunuz buradaki ürünlerimiz beş ya da altı parçadan oluşuyor. Hemen yorumlara bir göz atıp geliyorum. Süpersiniz. İlk olarak e, bunu mu göstereyim? Bunu az sonra göstereyim. Şöyle açık olan kahveden başlayayım. Bakın bu da altı parça bir takım. Parçalarını şöyle koyup şuradan size göstermeye başlıyorum.
Bu şekilde baklava dilimleri ama dokuzlu baklava dilimleriyle hazırlanmış. Ortalama doksan beş santim eninde boyunda çok büyük güzel battaniyesi. Gördüğünüz gibi her birine bir battaniye yaparak başlıyoruz. Şöyle tek tek parçalarını size göstereceğim. Battaniyeden sonra yeleğimiz. Arkalarını da size göstereyim. Bakın şeritleri devam ediyor. Gerçekten çok şık bir yelek. Hırkası, hırkasını ne yaptım? Düşürdüm galiba. Hırkası şuraya karışmış. Evet, hemen buldum hırkasını. Bakın bu şekilde yakalı, kolları, kollarında figürleri yapılmış yine şeritleriyle birlikte çok hoş bir hırkası. Hırkasını da şöyle katlayalım. Buraya koyalım. Popcornlu atkımız. Bakın çok kullanışlı, büyük, güzel ürünler. Laf olsun diye ürün hazırlamıyoruz. Bot patikleri ve tabanlı patik. Bakın çocuk bunu rahatlıkla kullanabilir. Ayaklarını rahatsız etmez. Çok şık ürünler. Ve yine aşırı güzel bir battaniyemiz. Lütfen yayınımı beğenin. En çok beğendiğiniz rengi de bana yazın. Yine aramızda Sivaslılar mı daha fazla görelim. Nereli olduğunuzu da bana yazabilirsiniz. Burada küf yeşili özellikle istenen bir modeldi. Yine hırkamız çok şık. Atkımız bakın her yer desenli, işçilikten kaçmadık. Birinci kalite şapkası, kurdeleli bot patiklerimiz, yeleğimiz. Şunların güzelliğine bakın. Gerçekten çok güzel ürünler hazırlıyoruz. Ve şu battaniyenin güzelliğini lütfen görün. Bakın doksan doksan beş santim eninde boyunda, birinci kalite işçilikle bu şekilde kocaman çok güzel battaniyeler hazırlıyoruz. Bu şekilde toplam altı parçalık bir takım. Burada size kahveyi ve yeni modelimi göstereyim. Bunları kenara alayım. Şöyle adım da burada dursun. Ben Melek sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabilirsiniz. Dünyanın her yerine kargomuz vardır. Şöyle parçalarını yine kenara koyayım. O kadar şık bir battaniye ki şuna bakın. Sütlü kahve hem kıza hem erkeğe alabileceğiniz en güzel modellerden birisi. En çok tercih ettiğiniz renklerden birisi. Bal köpüğü rengindeki battaniyemiz. Bu sefer kapşonlu hırkamız bakın. Bu beş parçalık bir ürün. Yine aynı kollar desenli. Kendisi bakın arkası düz şu şekilde. Sizlere her modelimi göstereyim. Şöyle katlayalım. Bu sefer kapşonlu hırka yaptık. Nasıl isterseniz o şekilde ürünler hazırlıyoruz. Yine yelek. Bunu da üstüne katlayayım. Atkımız.
Bot patiklerimiz. Gördüğünüz gibi bu da kahve modelimiz. Bunu en sona saklıyorum. Gerçekten aşırı güzel bir model oldu. Aa, beyaz kalpli, sıra beyaz kalpliye gelmiş. Bunu da kenara çekeyim. Beyaz kalpliği sizlere göstereyim. Beyaz kalpli de o kadar yoğun bir işçiliği var ki dolu kalp, boş kalp. Bakın önce size şöyle battaniyemi açayım. Battaniyenin kenarına, güzelliğine lütfen dikkat. Kenarları bakın beş parmak olarak geçilmiş, süslenmiş. Çok güzel, bembeyaz, melek gibi bir takım. Bunu ister oğlunuza alın, ister kızınıza. Gördüğünüz gibi herkese uygun. Kim nasıl isterse o şekilde kullanabilir. Bakın çok büyük güzel bir battaniye. Hırkası yine kalp desenli olduğu için bakın kollarında, kendisinde çok hoş düğmeleri dikilmiş. Dümdüz beyaz bir model. Sadelikten yana olanlar için bu şekilde dümdüz bir model. Yeleğimiz yine kalp figürlü. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak sipariş verebilirsiniz. Atkımız, şöyle numaramı tekrar gösteriyorum. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabilirsiniz. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak bana atın lütfen. Çok tatlı bot patiklerimiz ve yine altı parça bir ürün olduğu için bakın ne kadar şık bir ürün. İster kıza ister erkeğe. Bunu da alıyorum kenara. Şimdi hangisini göstereyim? Mavi mi? Bana acaba yorumlarda bir şey soruyor musunuz? Şöyle hızlıca tekrar bir bakıyorum. Maviyi açalım. Ardından da şunu açalım. Mavi ağır işleme, yoğun baklava dilimli. Bakın mavi beyaz çok güzel bir takım. Ben oğluma alıyorum. Almışken de çok güzelini istiyorum diyenler için böyle yoğun işlemeli bir takım hazırladık. Şu şekilde yine büyük bir battaniyemiz. Telefon numaramı koyayım. Yine her yeri işlenmiş, kolları işlenmiş, arkası düz hırkamız. Bunu katlayalım. Ürünlerimizin hepsi birinci kalitedir. Hepsi sıfır iki buçuk yaşa, duruma göre üç yaşa uygundur. Bakın şapkamız, mavi bir yeleğimiz. Dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Atkımız.
Ve yine bot patiklerimiz. Bakın şu güzelliğe. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Tavşanlı takımım, ayıcıklı takımım, bakın hepsini sizlere göstereceğim. Lütfen en güzeli hangisi bana yazın. Lütfen en güzeli, en çok beğendiğiniz hangisi bana yazın. Şimdi numaram burada. Şunu göstereyim. Bakın kenarlarına kurdele de takılmış. Gerçekten çok şık popcornlar yapılmış. Bakın kenarlarına baklava dilimleriyle, çiçeklerle süslenmiş. İnanılmaz güzel ve büyük bir battaniye. İşçilikte birinci kalite. Gerçekten süper bir takım. Ve inanılmaz fiyatlarla, yani şu battaniye takımının eşi benzeri yok. İddia ediyorum bir eşini bulamazsınız. Bu kadar güzel ürünleri ip fiyatına sizlere sunuyoruz. Çok şık yine bakın kollarında popcorn yapılmış, üstü sarı çiçeklerle süslenmiş. Hırkamız şöyle katlayıp koyalım. Yeleğimiz çocuğun durumuna göre iki yaşa üç yaşa kadar olan takımlar bunlar. Çok şık, büyük, kullanışlı, güzel bir atkımız. Tabanlı bot patiklerimiz, üstü yine süslenmiş bakın. Pıtır pıtır yürüyecek böyle. Ve çok güzel şık bir beremiz. Kulak örtme yerleri de var. Bakın böyle bağlayabilmeniz için bağcıkları da. Çok şık bir model. Ekran görüntüsü alarak sipariş verebilirsiniz. Eğer çiçekli istemem, hem kıza hem oğlana olan başka ne var derseniz işte bir de tavşanlı modelimiz var. Size bir de tavşanlı modelimi göstereyim. Bakın sanki gerçek tavşan gibi. Bazen müşterilerim soruyor o tavşanlar düşer mi diye. Tavşanlar örgüdür efendim. Kesinlikle düşmez. Bakın örgünün kendisinde bu hale getiriyoruz. Kesinlikle düşmez. Yapıştırma değil. Örgünün kendi figürüdür. Asla düşme, bozulma olmaz. Gönül rahatlığı ile sipariş verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok şık bir battaniyemiz var yine. Hırkanın da arkasına bakar mısınız? Yine süslenmiş tavşanlarla, kollar tavşanlarla süslenmiş. Çok tatlı bir hırkamız. Yeleğimiz, yeleğin arkası bu şekilde, önü bu şekilde. Yelek, atkımız Bot patiklerimiz yine tavşan figürleri, bakın her yerde. Dediğim gibi bunlar yapıştırma değil, birebir örgünün kendisi. Üzerine kanevçe gibi tek tek işleyerek bu figürleri ortaya çıkartıyoruz. Merak etmeyin, bunlar örgü olduğu için hem çok yumuşak hem de asla bozulmaz, düşmez, hiçbir şey olmaz. Bu şekilde tavşanlı takımı beğendiyseniz yine bana WhatsApp'tan sipariş verebilirsiniz. Süper. Şunu mu? Şöyle tutayım size, ben birkaç tane daha göstereceğim. Şöyle ayıcıklı olanı göstereyim. Ayıcıklı da yine altı parçalık bir takım. Bakın ayıcık da şöyle battaniyesini, telefonu da kendim tutmam gerektiği için biraz zorlanıyorum. Kusura bakmayın ama şöyle size göstereceğim. Bakın kenarları kurdeleyle süslenmiş. Aşırı güzel yine kocaman bir battaniyemiz var. Battaniyemizin üstüne bir tane beremiz. Beremizde bakın tatlı tatlı ayıcık kulakları da yapılmıştır. Üzerine hırkamız, yine her yeri ayıcık figürleriyle süslenmiş olan hırkamız, bir tane yeleğimiz, atkımız, şöyle atkımızı da koyalım ve bot patikleriyle, bakın yine bot patiklere de şu şekilde süslemeler yapılmıştır. Bot patiğin ikincisini bakın tabanlı patik olduğu için çocuğun ayağı rahat eder. Çok şık, hem de üstüne böyle güzel yüzler eklenmiş. Gözler hareket ettiği için çocuk da bunu çok beğeniyor, onunla oynuyor. İsterseniz böyle ayıcık, İsterseniz bu şekilde düz var. Son olarak bu düzümü de göstereyim. Sonra bütün modelleri size toplu olarak bir kez daha hızlı hızlı göstereceğim ki beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Bakın bu da beyaz, gri, sarı karışımı. Yine çok güzel bir renk. Şöyle bunu da koyalım. Üstüne kapşonlu hırkamız. Gördüğünüz gibi ya gerçekten çok büyük güzel ürünler. Bunları boy boy yapıyoruz ki çocuk uzun süre kullansın. Battaniyeyi zaten bir yaşta kullanır. Çocuk büyüdükten sonra battaniyeyi fazla kullanmazsınız. iki üç yaşta da hırkasını, yeleğini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Atkısı zaten her zaman lazım olur. Bot patikler özellikle çocuk yürümeye başladığında ayaklarını sıcacık tutacaktır. Bu şekilde sizlere şöyle son kez bütün ürünlerimi, renklerimi gösteriyorum. Lütfen beğendiğinizi ekran görüntüsü alın. Aynı zamanda en güzeli hangisi olmuş lütfen bana yazın. Şimdi bir numaralandıralım. Bu şekilde sarılı grili olan battaniyesi ve hırkası yeleğiyle baklavalı dilimimiz.
iki. Ayıcıklı, yeleği, hırkası, atkısı, patiği ve battaniyenin kendisi de ayıcıklı olan, kurdeleli olan bu çok şık erkek modeli. İkincisi bu. Eğer iki numara güzel diyorsanız lütfen bana söyleyin. üç numara. Numaramı da bir kere daha söyleyeyim. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz. üç numarada tavşanlı takımımız var. Bakın battaniyesi de tavşanlı, tüm parçaları tavşanlı. üç numara daha güzeldi diyorsanız lütfen yorumlara yazın. En güzel olan takım hangisi? dört numara papatya çiçekli baklava dilimli modelimiz. Bu şekilde hırkası, yeleği, battaniyesi hem kurdeleli hem her yeri bu şekilde çiçeklerle süslü bakın. dört numara daha güzel, çiçekli papatya çok iyi olmuş diyorsanız lütfen yorumlara dört yazın. Siz hangi modeli beğenirseniz biz o modelin diğer renklerini yapmaya devam edeceğiz. Buradan göstereyim. Bakın orası dörttü. Bu mavili olan model. Yeleği mavi, hırkası beyaz ve battaniyesi mavili beyazlı. Bu beş numara. beş. Eğer bunu daha çok beğendiyseniz lütfen beş numara olarak yazın. Yok, ben renk sevmiyorum. Düz beyaz en muhteşemiydi. Kalpli model güzeldi diyorsanız buna da altı numara diyelim. Sizce hangisi daha güzel? Kalpli model battaniyesi, hırkası, yeleği, atkısı, patiği, şapkasıyla kalpli mi daha güzel? İşte bu da altı numara. Şöyle üstüne koyalım. altı numara. <coughs> yedi numarada cappuccino rengi takımımız var. Yeleği, hırkası ve battaniyesiyle hepsi birbirinden güzel, muhteşem takımlar. Kaç oldu bu? yedi. yedi numara çok güzel diyorsanız bunun renklerini daha fazla yapacağız. İşte sekizinci modelim geliyor. Size sekizi getirdim. Hem kurdeleli hem küf yeşili çok güzel bir iple süslenmiş olan bu şekilde bir takımımız. Yeleği, atkısı, patiği, hırkası çok tatlı kapşonuyla. Bakın yeşil takım güzel diyorsanız yedi numara. Umarım sayıları şaşırmıyorum. Evet, altı idi, yedi oldu. Yeşil çok güzel diyorsanız yeşili lütfen yorumlara yazın. Yeşilin renklerini size hazırlayalım.
Yok yok, koyu kahve en güzeliydi. En güzeli o olmuş derseniz bakın koyu kahveden hırkası, yeleği, atkısı, patikleri, tabanlı patik ne kadar şık, güzel ve battaniyenin kendisiyle hangisini beğendiyseniz lütfen yorumlara ekleyin. Biz onun diğer renklerini yapalım. Biliyorsunuz her rengini, her çeşidini yapıyoruz. Bu şekilde rengini yazabilirsiniz, numarasını yazabilirsiniz ya da tavşanlı, baklavalı, siz nasıl istiyorsanız o şekilde dile getirebilirsiniz. Böyle de hepsi var. Bakalım. Sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen bana yazın. Numaramı sizlere son kez vereyim. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz. Bu muhteşem ürünler inanılmaz fiyatlarla hepinizi bekliyorum. Lütfen ekran görüntüsü alın telefon numarası için. Başka bir canlı yayında başka ürünlerimi sizlere göstereceğim. Yayınlarımı beğenir, yorum yapar, bana destek olursanız sevinirim. Hepinizi bekliyorum. Sayfama abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.